Evet, şu an Avcı köyündeyiz. Süleyman abinin evi. Boşnak Süleyman. Süleyman abi tadilata, tamirata başlamış. on beş yıldır uğraşamıyordum diyor. Abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Üsküdar'lıymışsın.
Doğma büyüme oralıyız.
Neresi?
Çengelköy. Merhaba.
Çengelköy, merhaba.
Hoş geldin.
Ben de Ünalanlıyım.
Öyle mi?
Çamlıcalıyım doğma büyüme.
Ay. Yabancı gelmiyor sanki ya.
Üsküdar'da falan karşılaşmışsın ya da Ünalan'da, Münalan'da, Çamlıca'da falan çok çalıştıysan oralarda.
Ben çünkü çok eski. Valla e, Ünalan'da da çalıştım, Üsküdar'da her yerde çalıştım ya.
İsim neydi abi?
Ümit.
Ümit. Memnun oldum abi.
Ben de.
Süleyman abi, Ümit abiyle tanıdığız ya biz.
Ya
Yabancı değil.
Çengelköy'de eski mek.
Olabilir. Çengelköy'de biz mesela...
Çınaraltı Çay Bahçesi mesela Cemil arkadaşım benim ya.
Heh, heh, abi biz oralarda çok geldik, çok oturduk, çok oradan istavrite attık yani.
He.
Oralardan falan balık balık var mı sende?
Yok pek ya.
He, anladım. Belki oralardan falan diyorum.
Oradan
bak olta duruyor ama balığa gitmiyoruz.
Benim oltalar da kulübede bekliyor. Gideceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Süleyman abi sen burada çöpleri de temizlemeye başlamışsın. Aşağıyı bayağı
Tabii
komple, komple.
boşaltmışsın.
tabii tabii tabii. Her tarafı temizliyorum.
Komple abi. Ora boşalacak, fayans olacak, sıva
Süper ya.
Boşalacak, komple fayans olacak.
olacak.
Hiç vallahi.
Yapacağız, kafaya koyduk.
Mis gibi.
Kafaya koyduk vallahi. İsmail.
İyi abi iyi.
Oo, hiç sorma.
Abi sen şimdi bu manzaraya karşı tertemiz oturacaksın.
Aynen.
E yani. Yani yapacak bir şey yok vallahi.
Süleyman abi sana nasıl bir hatun arıyorduk biz?
Kapıda bir şey.
Hangi memleketten olsun?
Ev, ev yenileniyor ya.
Efendim ev yenileniyor tabii tabii lazım.
İster yani. Bak, bakacak lazım.
Hazırlık yapıyorum.
Tam hazırlık yapıyorsun şimdi YouTube'a koyacağız bunu ya.
<laughs> Öyle mi?
Taliplerin için diyorum yani.
<laughs> O da güzel.
Sultan Süleyman.
Süleyman abi kaç yaşındaydın?
Sultan Süleyman'a bir tane sultan lazım.
yetmiş beş.
Süleyman abi yetmiş beş yaşında, ev arsa çok.
Ne?
Emekli de var. Hani derler ya te- şey, televizyon programlarında.
altmış iki yaşındayım ha. Dur bir dakika.
altmış iki mi?
Tamam.
yetmiş beş mi dedim ben?
Ya ya.
yetmiş beş bak. Bak bak bak. Niye yetmiş beş dedim?
<laughs> Ben dedim çünkü.
Sen dedin. <laughs> Ben onu tekrar ettim.
<laughs>
Demek ki abicim bizde şey yok yani. Ne derler? Spikerlik yok yani.
Ey Allah'ım ya.
Süleyman abi buradan meyve falan toplatmayacaksın değil mi hatuna? Tarla falan yaptırmayacaksın. Direkt oturacak.
Topluyorlar, topluyorlar.
Anladım. Hiçbir işe yok diyorsun.
Ya topluyorlar bana ne.
Burası Karamürsel'e yirmi kilometre.
Ara ver biraz da. Çay demlesi tamam.
Süleyman abi çok güzel yemekler yapar.
Hadi ya.
Şimdi yeni alacağım.
Ne kadar verdin abi bunu?
Aa, bedavaya gitti canım.
yüz doksan değil miydi o?
Ya canım iki yüz. Yani yüz doksana binemem ki ben.
iki yüz, iki yüz de, pardon, iki yüz değil miydi, değil miydi o?
Süleyman abi yüz doksan Mercedes'e biner mi?
Binemem hayatta.
<laughs> Yani ufak gelir.
Hayatta binemem. Yemin ediyorum o kadar çocuk oyuncağı gibi geliyor.
<laughs> Güzel gelmez. <laughs> Bir tane şey vardı ya.
Vallahi.
Gelirken iki yüz S'ye gördük. Ama şey yani tertemiz yani güzeldi.
iki yüz. S onlar ee, çay demli.
Evet. Süleyman abinin kamelya.
Süleyman abi Boşnaktır. Buranın harika bir manzarası var, şu karşı dağlar. Çok güzel bir köy. Bizim çoban Ferhat var bir de burada.
Yiyeceksen İsmail.
O da şu yoldan çıkıyor, keçilerini otlatıyor.
O
Ferhat Ferhat oralarda görünüyor mudur şimdi?
Ferhat, Ferhat karşıda bak.
Şuradan çıkıyor değil mi? O yoldan çık.
Karşıda orada.
Hayır, onu biliyorum. Koyunları falan diyorum.
Oradan çıkıyor yukarıya.
Şu, şu yolu kullanmıyor mu?
O, o yol kullanmıyor. Onları tam evin üstünden gidiyor.
Ha.
Tabii.
Tam tepelere çıkıyor adam. O yüzden diyor zaten yoruluyorum diye.
Ümit abi gelme öyle ya.
Çok kötü yoruluyorum diye.
Gelsene abi ya. Aa, ben çay taşıyacağım.
Ama ben de ben
Süleyman abi baksana bir yakışıklılığın görünsün ya.
İsmet Yıldırım'ın yedi sene şoförlüğünü yaptım. Ümraniye Bel- Belediye Başkanı.
Kimin? He.
İsmet.
Tam demlenmedi. İçinden ikincisi, ikincisi, ikincisi güzel olur.
Vallahi ikinciye güzel olur Süleyman abinin.
Olur olur.
Süleyman abi kuru fasulye ne zaman yapacaksın yine ya?
Yaptım. Şimdi pişiyor.
Ben taze fasulye anladım onu.
Aa yok be ya.
Geldik buralara.
Ben, ben taze fasulyeyi sevmem.